Saygın hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol Sevinç, hoş bulduk. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çok teşekkürler. Ayağına sağlık öncelikle kırmayıp geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim. Biliyorsun önceden de söz ettiğim gibi EduTerra Akademi olarak farkındalık sohbetlerine başladık. Senin gibi birbirinden değerli konuklarla her hafta rica ederim.
Teşekkür ederim.
Her hafta farklı konuları ele alacağız ya da gündemde aynı konu varsa da farklı konuklarla farklı deneyimleri paylaşacağız. Konuya başlamadan, sohbete girmeden önce Saygın Ersin kimdir? Kısaca bize kendinden bahsedebilir misin?
Ya zaten istesem de uzunca bahsedemiyorum. Yani kısa bir CV'm var. Manisa'da doğdum. İzmir'de yaşıyorum. Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde sosyoloji okudum. Mezun olduktan sonra kısa bir dönem gazetecilik yaptım. Ondan sonra yazmaya başladım. 2005 yılında ilk romanım çıktı. Ondan sonra o gündür bugündür yazıyorum. Yani hayatım bundan ibaret.
Hı hı.
Yani çok dallanıp budaklanmadı.
Peki. Bu arada yazıyorum dedin. Ben de senin aslında okurlarından, böyle fanatik okurlarından bir tanesiyim.
Çok teşekkür ederim.
Birazdan bahsedeceğim. Ama onun öncesinde biraz malum gündemimiz pandemi ve hepimizin hayatını etkiliyor.
Hı hı.
Bu süreçte hem mesleki anlamda, yani yazar olarak hem de Saygın olarak pandemiyle ilk karşılaştığında seni şaşırtan, zorlayan veya hayatında değişime sebep olan kısımlar neler oldu?
Yani çok hani hayatımda yaşadığım herhalde en ilginç dönemlerden bir tanesiydi. Bir taraftan şeyi hatırlıyorum. Hani o büyük korkuyu hatırlıyorum. Hani hem bireysel korkumu hatırlıyorum hem o kolektif korkuyu hatırlıyorum.
Hı hı.
Hiç yaşamadığımız bir şeydi. Ama bir taraftan bu bana hani nasıl diyeyim buna, biraz psikopatça mı diyeyim, bir zevk verdi bir taraftan da.
Hı hı.
Yani hani geçmiş kuşaklardan ve gelecek kuşaklardan hani şans mıdır? Evet, bir tür şanstır.
Hı hı.
Yani bir değişimi görmek, bir değişimin arifesinde olmak, onun tam eşiğinde, cehennemin kıyısında durmak. Çok başka bir yaşam tarzı gelmesi önüne. Bu beni çok heyecanlandırdı bir taraftan da. Bundan keyif aldım.
Hı hı.
Hani gözlemekten keyif aldım. Hani bu farkındalıktan bahsediyoruz ya. Yani çok zor bir kelime. Hem fonetik olarak zor hem kavramsal olarak zor bir kelime ama şey içinde bir sürü soruyu barındırıyor. Yani ben kimim, ne yapıyorum, nereden geliyorum, nereye gidiyorum, burası ne, o kim?
Keşif aslında.
Keşif yani aslında farkındalık dediğimiz şey yüzlerce, onlarca sorunun bir araya gelip konsantre hale gelmiş vaziyeti kavram olarak. O çok hoşuma gitti benim. Hani her şeye başka bir gözle bakmak durumunda kalmak. Karantinadan mesleki olarak çok keyif aldım. Yani ya yaratılış olarak çok çalışmayı sevmem ben. Hani, sürekli gezeyim tozayım isterim. Şu psikoloji iyi geldi bana.
<laughs> Birçoğumuzda olduğu gibi.
Evet.
<laughs>
Şu psikoloji çok iyi geldi bana. Evdeyim ve herkes evde. Bütün dünyada herkes evde. Sanki ben yazayım diye bütün dünyayı durdurmuşlar.
Bu arada araya gireceğim.
Hı hı.
Hani bir psikolog olarak bunu söyleyeyim. İlginç bir psikoloji. Birçoğumuzda bu oluştu ve birçok kişiden ben bunu duydum. Hani evet evdeyiz ama benim dışımda olanlar da evde ki neyi merak edebilirim ki?
Evet. Evet.
Hani kimse bir şey yapmıyor sonuçta gibi bir değişik, aslında biraz bencilce bir haz da var ortada.
Evet. Bu verimliliğimi arttırdı.
<laughs>
Ama Benim konuştuğum yazar, senarist arkadaşlarımda şöyle bir travma oluşuyor yavaş yavaş. Bakalım bu hani bizim yazımıza nasıl etkileyecek onu çok merak ediyorum. Mesela şimdi bir size sana da olduğumu bilmiyorum. Bir kitabı okurken, bir filmi izlerken temas sahnelerinde bir irkiliyoruz.
Evet, oluyor.
Ya mesela geçenlerde eski yazdığım Erbain Fırtınası'nı kurcalıyorum galiba.
<chuckles>
Orada hani yüzbaşıyla üsteğmen birbirlerine sarılıyor. İçimden bir ses durun ne yapıyorsunuz diyor. Hani bu evet, bu bir şekilde bizim yazımıza, sanatın tamamına yayılacak bu.
Pandemi var. 1,5 metre sosyal mesafe.
Eğer tabii bu süreç biraz daha devam ederse, ama bu hani nasıl bir yere evrilecek?
Hı hı.
Yani dediğim gibi şu anda birçok şeyin kıyısındayız. Daha bilmiyoruz. Adımını atmadan göremeyiz. Yani son sözü işte şey söyleyecek, toplum söyleyecek.
Hı hı.
O hesaplayamayacağımız değişkenlerin neticesi söyleyecek. Bekliyoruz hepimiz ama bunun tabii ki bir yansıması olacak. Bundan eminim.
Hı hı. Olmaya başladı mı şu anda? Şu an bir şeyler yazıyorsundur arka planda diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yazmaya devam ediyorsun sonuçta.
Evet, devam ediyorum ama açık söyleyeyim, yani bu benim şahsi tercihim de olabilir ama yazar arkadaşlarımdan da hiç duymadım. Hiç pandemiyi bulaştırmıyoruz şu anda biz yazdığımız şeyleri.
Hı hı.
En azından ben bulaştırmıyorum.
Belki farkında olmadan böyle bilinçsizce bir kaçınma da olabilir. Hani bulaştırmayayım diye.
Mümkün. Bir inkar.
Evet.
Çünkü şeyi yani o bir eşik, orayı kırarsak hep öyle.
Hı hı, hı hı.
Yani o tarzda tabii dönüşü yok onun.
Dönüşü yokmuş gibi.
Oraya girdiğimiz anda hani şey gibi, şöyle bir örnek vereyim, hani cep telefonu öncesinde ve sonrasında roman yazmak gibi.
Hı hı.
Akıllı telefon öncesinde ve sonrasında roman yazmak gibi.
Hı hı.
Akıllı telefon öncesinde yazdığınız romanda kurguladığınız iletişim çok farklı. Akıllı telefon sonrasında kurguladığınız iletişim çok farklı oluyor.
Hı hı.
Bu da böyle olur. Bunun dönüşü yok. O yüzden ben kendi adıma şu anda bekliyorum.
Hı hı.
Hani ne olacak, nereye gidecek, nasıl bir yere evrilecek. Onu bekliyorum ama bir taraftan da evet dediğin gibi korku var. O net.
Evet. Hepimizde var. Peki biraz hani gündeme tekrardan aslında konumuzu, sohbetimizi kapatırken döneceğim ama ben şunu da merak ediyorum.
Hı hı.
Şimdi Piri Lezzet benim senin kitaplarından okuduğum ilk kitap ve gerçekten ben normalde sıkılgan bir insanımdır kitap konusunda.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Bir kitapta hani bir yerde akmıyorsa devam etmenin zaman kaybı olduğunu düşünüyorum ve bu kitabı gerçekten soluksuz okudum. Hani benim için şöyle şanslı, seni yazmadan önce tanıyor olmak bir artı ama hani senin böyle bir kitabın olması ve benim bunu bu şekilde severek okumam ayrı bir şey oldu gerçekten hayatımda.
Hı hı. Çok sağ ol.
Sorumu soracağım. Bir de bu kitabı gerçekten herkese öneriyorum. Sadece okurken hani geç saatlerde okumayın çünkü ben o zaman sana da söylemiştim, gerçekten acıktırıyor kitap. <chuckles> Öyle bir detay var. Bir kitap nasıl ortaya çıkıyor? Piri Lezzet'te çünkü çok fazla tarihi bilgi var aslında.
Hı hı.
Hani bu kitabı bu aşamaya getirmeden önce neler yapıyorsun? Gözlem olabilir, araştırma olabilir. Ne gibi şeyler, yöntemler kullanıyorsun ya da neler yapıyorsun?
Ya bunun için benim açımdan ilk adımı aklıma gelen o hikaye roman fikrinin beni çok heyecanlandırması lazım. Güçlü bir cümlesi olması lazım.
Hı hı.
Piri Lezzet'in cümlesi benim aklıma ilk patladığında yemekle büyü yapabilen bir Osmanlı aşçısının hikayesi.
Bu cümle benim aklımda patladığında ben çok heyecanlandım. Fakat şunu da itiraf edeyim. Bu fikir karşısında, yani şöyle söyleyeyim, fikir Ağrı Dağı'ydı. Ben küçücük bir sincaptım onun dibindeki.
Hı hı.
Yani çok korkuttu beni. Şimdi o zirveye ulaşabilmem için bir de şunu biliyordum. Piri Lezzet vasat bir kitap olamazdı.
Hı hı.
Piri Lezzet ya iyi olacaktı ya da hani mutfak çöpü gibi bir şey olacaktı.
Hı hı.
Bunun arası yoktu.
Arada bir şey çıkmaz. Hı hı.
Bunun arası yoktu. Başından beri bunun da farkındaydım. İşte yine farkındalığa geliyoruz. Hani yine aynı şey, kitaba sorular sormak. O fikrine sorular sormak.
Hı hı.
Sen nesin, ben kimim, sen neredesin, ben neredeyim?
Hı hı.
Dürüstçe ama. Ve sana nasıl ulaşabilirim? Oradan bir strateji, yöntem çıkartabiliyorsun.
Hı hı.
Şeyin farkına vardım. Birincisi donanımsızım. Birincisi benim eğer yemekle büyü yapabilen geçiniz bir Osmanlı aşçısından bahsediyorsak en azından bu Osmanlı aşçısı kısmını iyi doldurmam lazım.
Hı hı.
O yüzden ciddi bir tarih okumasına kalkıştım. Bir küsur yıl sürdü. Şeyin çok avantajını yaşadım o süreçte. Sosyoloji bölümü mezunu olmamın ve okulda aldığım eğitim, buradan hocalarıma teşekkür ederim. Bize araştırma yapmayı çok çok iyi öğretmişler.
Belki şimdiye kadar hiç fark etmediğim bir taraf da olabilir.
Evet, kesinlikle.
Genelde çünkü eğitimin artısı insan hayatında belli bir deneyimden sonra hissediliyor gibi.
Aynen öyle.
Hı hı.
Eğitim sırasında aman işte o klasik öğrenci lafı vardır. Bunlar gerçek hayatta işimize ne işimize yarayacak? Yarıyor bir yerde.
Hı hı.
O sana bağlı. Hani, ama hani kaynakların arasında boğulmamayı öğretmiş bana benim okulum mesela.
Hı hı.
Bunun için teşekkür ederim. Ondan sonra da hani yeterli donanımı sahip olduktan sonra da şöyle bir problem çıktı. Tamam, gastronomi tarihiyle ilgili biraz zorlasam bir yüksek, doktora değil de bir yüksek lisans tezi yazabilecek kapasitedeyim. Ama benim ihtiyacım olan bir hikaye. Okuyucuya ben ne anlatacağım? Yani gastronomi tarihi anlatacak değilim sadece.
Hı hı.
Kitabı bir diğer tehlike, bu kitap çok çabukça bir belgesel kitaba da dönebilirdi.
Hı hı.
Malumat furuşluktan ölebilirdi bu kitap. O da ayrı. Ondan sonra doğru hikayeyi aradım birkaç ay boyunca. Ve hani yalın bir hikayede karar kıldım. Sonra ikisini harmanlayıp sabırlı bir yazma süreci geçirdim. Yavaş yavaş. Acele etmeden. Ne anlatılması gerekiyorsa onu anlatarak. İşte dediğim gibi malumat furuşluğa düşmeden.
Hı hı.
Yani yaklaşık bu bütün süreç, yani şöyle anlatayım. Bir lezzet fikrinin benim aklıma ilk düşüşü 2011'dir. Tabii araya başka bir sürü işler gitti. Ürün olarak çıkması 2016'dır. Arada 5 senelik hani gerek zihinsel gerek hani araştırma emeğiyle geçen bir süreç var.
Oh, evet. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde çıktı.
Peki, süper.
Memnunuz birbirimizden.
Tekrardan kalemine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Peki, konuyu toparlamak adına biraz da meslekten, yani yazarlıktan bağımsız olarak Saygın Ersin tarafına dönmek istiyorum. Şu an yeni bir dünya düzenine evriliyoruz. Aslında değişim hep var ama şu an hepimizi çok fark ettiğimiz bir hızda yakaladı ve hiç şu an kestiremediğimiz ama bazı ipuçlarını aldığımız bir noktada da değişim hızla başladı ve devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi herkesin bir hayat felsefesi vardır, hayata bakışı vardır. Belli hatta cümleler vardır ki bunu motto olarak insan kendine hayatı boyunca hatırlatır.
Hı hı.
Senin hayat felsefen pandemiden önce neydi? Bunun üstüne bir şeyler ekledin mi? Ya da hani bambaşka ben şöyle düşünüyordum ama artık hayata bakış açım şu anlamda şöyle değişti dediğin bir noktan oldu mu?
Yani değiştiden ziyade pekişti diyebilirim. Yani şunu gösterdi pandemi. Hani hepimiz biraz kendi ruhumuzla ilgilendik. Pandemiden önce de ilgilendik.
Hı hı.
Yani ne bileyim, kitaplar okuduk, meditasyonlar yaptık, çeşitli çalışmalara katıldık. Hani çeşitli ekollerden çeşitli çalışmalara katıldık. Ve bunların hepsinin aslında aynı şeyi söylediğini biliyoruz.
Hı hı.
Ama pandemi benim şu hayat görüşümde öğrendiğim ve evet bu olmalı dediğim şeyi pekiştirdi. Nedir? Akış, uyum, denge.
Hı hı.
Yani sizin istediğiniz kadar bir hayat felsefeniz olsun. İstediğiniz kadar bir dünya görüşünüz olsun. Neticede son sözü hayat söyler. Önünüze bir şey koyar. Yani bu genel kümülatif anlamda yaşadığımız gibi kolektif anlamda bir buyur kardeşim böyle yaşıyorsun gibi bir sunum olabilir, bireysel de olabilir.
Hı hı.
Ama bizim yapmamız gereken şey her zaman o akışıkta kalmak, uyumu sağlamak ve dengeyi yakalamak. Bu bende biraz pekişti. Yani buna uyum sağlayacaksın. Ve şunu düşündüm. Evrim dediğimiz şey illa kanatlarımızın çıkması gerekmiyor. İlla kuyruğumuzun yok olması gerekmiyor. Evrim ruhsal da bir şey. Uyum.
Evet. Adaptasyon.
Adaptasyon.
Aynen.
Zihinsel de bir şey adaptasyon.
Evet.
Yani pandemi o kadar güzel gösterdik arkadaş. Maske, mesafe hala da gösteriyor.
Hala da gösteriyor bu arada.
Bu evrimin uyum halinin, psikolojik halinin en güzel örneği. Buna uyum sağlayacaksın, hayatta kalacaksın.
Hı hı.
Tıpkı bundan milyonlarca, yüz binlerce yıl önce atalarımızın yaptığı gibi.
Hı hı. Hı hı.
Onlar fiziksel olarak uyum sağladılar ama aynı zamanda mental olarak da bir uyum sağladılar. Bir arada yaşamayı öğrendiler. Şimdi farklısını yapmayacağız. Aslında hikaye aynı. Hikayeyi farklı bir şekilde yaşıyoruz. Arada sırada galiba böyle hayat bizim önümüze çok güzel. Bireysel derslerden sıkıldı.
Dersler.
Şimdi kolektifi koydu önümüze.
Evet.
Hadi arkadaşlar da hep birlikte. Bir de şeyin farkına varıyorum yavaş yavaş. Galiba bizim bu pandemiden bireysel olarak zaten kurtuluşumuz yok. Maskede bunu gördük. Benim maske takmam bir işe yaramıyor.
Hı hı.
Ülkeler olarak baktığımızda da galiba iş yavaş yavaş oraya geliyor. Ülke ülke de bireysel kurtuluşu. Bizi bir küresel birlikteliğe doğru ittiriyor.
Evet. Dünya adında tek bir ülkeymiş gibi aslında.
Evet. Tabii ki. Çünkü daha ilk yansımalarını yaşamadık. Yani bunun üretime, tahıl üretimine yansıması daha basic'lere gelmedik.
Hı hı. Hı hı.
Hani bizim basic'lerimiz yemek, su, barınma.
Hı hı.
Hatta sağlık falan bile sonradan geliyor. Yani bu üçlüye daha dokunan bir şey olmalı. Daha bakalım hani nereye gideceğiz ama temel şey şu: akış, akışa saygı, Uyum, denge.
Hı hı. Evet.
Bu üçlü zaten hani bildiğim bir şeydi. Pandemiyle birlikte bir değişim olmadan ama pekişme oldu bende.
Hı hı. Hı hı. Süper. Bende de mesela şey konusu oldu. Hani hep bildiğim, tekrar ettiğim ama gerçekten içselleştirme kısmını, yani gerçekten hayatıma hiç zorlanmadan adapte edebildiğim dönem bu süreç oldu.
Hı hı.
İşte sakin kalmak en güçlü özelliktir, yöndür diye hep böyle İngilizce, Türkçe sözler döner ortada.
Hı hı.
İşte süper güçtür diye.
Evet.
Bu dönemde mesela sakinliğin, o sakinlikten ne kastedildiğini ve hayatımıza aslında artı anlamda nasıl yansıdığını görmüş oldum.
Evet. Sakinlik çok önemli. Çünkü korkuyla başka türlü baş edemiyorsun.
Aynen. Evet, evet. O dengeyi onunla sağlayabiliyoruz.
Yani o korkuya da bakmak çok önemli.
Hı hı.
Yani ben şu toplum korkuyorsun ve herkes de korkuyor. Ya da bazıları korkmuyor.
Hı hı.
Orada da bir problem görüyorsun. Yani bu kadar korkusuzlukta da bir problem görüyorsun.
Olmak da kötü. Aynen.
Yani korkunun varlığı da yokluğu da bir şey gösteriyor, bir şey öğretiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani pandemi sürecinde şöyle bir hiçbir şey yapmasanız, sadece birazcık hani doğru soruları sorarak gündemi okursanız çok şey öğrenebiliyorsunuz. Hala da çok şey öğrenebiliyoruz.
Hı hı.
Hepimiz için geçerli.
Evet. Teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti.
Semih, çok teşekkür ederim. Seni görmek güzeldi.
Aynı şekilde ayağına sağlık.
Çok sağ ol.
Tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere en kısa zamanda.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşça kal.